Merhaba, bugün sizlerle Gratis'e yeni gelen Influence Beauty markasının bir adet aydınlatıcısını, highlighter'ını deneyeceğiz. Lunar ismi. Şöyle renklerine, geçişlerine bayıldım. Bakar mısınız? Şampanya rengi ama içinde böyle mavili bronzlu gibi öyle şeyler var. Mermer görüntüsü var. Şöyle üst kısma ben hemen bir ufacık deneme yapacağım. Wow. O çok iyi. O çok iyi. <laughs> Gerçekten çok iyi. Çok az almanız yeterli. Ben şimdi burada belli olsun diye özellikle biraz fazla sürüyorum. Bir de telefonu şimdi ışığa doğru tutalım. Bakalım orada nasıl duruyor. Ay. Gerçekten çok iyiymiş. Buraya birazcık daha süreceğim. Gerçekten çok çok iyi. Simsim durmuyor. Böyle uzaydan gözükecek neredeyse. Oldukça başarılı buldum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim.